Oo Feride Hanım. İyi akşamlar.
Sana da iyi akşamlar.
Yine çok şıksınız.
Ah, teşekkür ederim. Sen de çok şık olmuşsun.
Gerçekten mi? Beğendiniz mi?
Ah, evet.
Sağ olun. <laughs>
Şey, Hasan Ali çıkmış mı?
Evet evet çıkmış. Çağatay da iner birazdan. Hazırız.
Ah güzel, iyi bari.
E Feride Hanım, ben e, size bir şey soracağım ya, sakıncası yoksa.
Evet, dinliyorum.
Sizin Hasan Ali Bey'e karşı herhangi bir kızgınlık duygunuz falan var mı?
Bu seni neden ilgilendiriyor acaba Yıldız?
Şeyden dolayı ben e, onu çağırdığım zaman biraz fazla heyecanlandı gibi geldi de bana. Acaba dedim,
Acaba ne?
yani size karşı duyguları bitmedi mi? Acaba barışabilir misiniz diye insan merak ediyor.
Ben Hasan Ali'yi sildim Yıldız. Onunla benim hiçbir ilişkim olamaz, anladın mı? Yani bir araya geliyorsam da sırf Çağatay yüzünden, oğlum yüzünden bir araya geliyorum. O kadar.
Tamam, kızmayın.
Yıldız, ne diyor bu?
Ay yok bir şey dedi, yok bir şey sordum da gıcık oldu. Sürekli oğlum için, oğlum için diyor.
Ay sanki oğlu üç yaşında.
Bırak boş ver şimdi bir şey deme, içinde tut.
Allah Allah, Yıldız. Ne diyeceğim ayol? Çan çan konuşuyor kadın, sen gene hep ananı tembihle, tamam mı?
Anneciğim sen benim bugün yaşadıklarımı bilsen şu sofrayı hazırlayana kadar.
Çok güzel olmuş yalnız masa.
Beğendiremedik, örtüye taktı. Haklı galiba, uymamış.
Saçmalama, her şeyi çok biliyor.